Uyurken terk edilen bir çocuğun, uyandığında kırdığı oyuncaklardan biriyim ben. Savaşmaktan yoruldum. Bu gece melekleri susturdum. Şehir öldürdüğü şairleri uyandırdı. Namluyu kaleme dayayıp tetiği çekme zamanı. Kusursuz bir acı bu. Mükemmel bir can teslimi. Zanaks tabletlerine ilişiyor gözlerim. Uykuya dalıp uyanamayabilirim. Lakin aynada sevdiğim kadının karaltısı. Dudağımda eceli bir emanet. Defalarca çağırdım adını. Defalarca sustum. Çare yok. Tetiği çekme zamanı. Apartmanın 7. katındayım. Merdiven boşluğundan bıraksam diyorum şiirleri. Ve bitse başlayamadığım bu masal. Bitse bu eceli muhal. Bitse. Sen sevgili, bir nefeslik kapat gözlerini. Göreceğin intihar kalemini cezbetmesin. Yazacağın roman mezarlık hikayelerine benzemesin. Kapat gözlerini sevgili. İllegal sevişlerimiz gücenmesin. Ki senin sevişin aşkın dünya nazariyesinden geçip, ölümü kucaklayan bir cesede razı, öyle kanunsuz, öyle güçlü, öyle Eyyub yarası. Güneş doğurmadan boş ümitleri, bir nefeslik kapat gözlerini, kapat. Ki birazdan linç edecek beni serçeler. Ben saçlarımı çözerken ellerin için, sen söz vereceksin ağlayacağına. Çünkü uykudayken terk edilen bir çocuğun, uyandığında kırdığı oyuncaklardan biriyim ben. Şimdi kapat gözlerini. Sen bakarken kapı aralığından ölemiyorum. Ölemiyorum.